Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Arkadaşlar bugün yine tabii ki de her zamanki gibi Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bu video üzücü olacak ya benim için. Çünkü biliyorsunuz ki biletli etkinlikler bitiyor ve bu benim son biletli etkinliğim. Şu büyük kutuyu zaten diğer etkinliklerden kastım. Bir tane kutuyu sadece diğer etkinliklerden kastım. Geri kalan on iki tanesi robot işgalinden kastım. kırk üç tane biletim varmış, haberim yokmuş. Arkadaşlar artık son biletli etkinliğe gireceğiz. Bu arada arkadaşlar bu biletli etkinlikten sonra da kutu açılımından önce bir şeyden bahsedeceğim. Ve şimdi de bir şeyden bahsedeyim hatta. Arkadaşlar şu yıldız gücü çıktı. dört bin seksen vuruyor Mike bununla. Bu çıktı. Bir de bugün de bir tane daha aksesuar çıktı. Tick'in aksesuarı çıktı arkadaşlar. Neyse lafı uzatmadan geçiyorum. Ya ben yani gerek yoktu abi yani. Niye yaptınız ki? Zaten şey kaldırdılar. Ee, adı neydi onun? Ee, bir tane robot vardı ya hani. Yalnız Yıldız'la beraber gelmişti. Yalnız Yıldız ve o, o robotla etkinlik vardı. Onları kaldırdılar zaten. Hayır onu anlarım. Oynanmıyordu. Ben şöyle bir şey hatırlıyorum sanki. Düzelt, düzeltip tekrar oyuna sokacaklar diye hatırlıyordum. Belki bu güncellemede sokabilirler. Yani buna gerek yoktu ya bu biletli etkinliği de kaldırmalarına. Yani gereksizdi aslında da. Sadece o adamların kutu kasması için. Adamlar dediğim yani bizler. Kutu kasmamız için sadece vardı. Aslında gereksizdi ama yani olsun ya. Güzeldi yine. Düşünsenize arkadaşlar bir daha asla Jessie ile böyle boss olup da yargı dağıtamayacaksınız. Asla bir daha şu kasayı koruyamayacaksınız. Bir daha asla robot, büyük robotla savaşamayacaksınız. Abi çok kötü bir şey ya. Neyse ben bu maçla ilgili konuşayım çünkü sonrasında güncelleme ile ilgili konuşacağım. Yani sabırsızlanıyorum şu an. Bu video çok güzel video olacak. Bu arada kutu açılımından bence kesin bir karakter. Ay karakter diyorum. Karakter belki çıkabilir yani oranlarım çünkü acayip yüksek. Mesela efsanevi oranı bin yedi yüz elli bin yedi yüz iki falan. Sonra gizemli oranı zaten sabit. E ondan sonra bu kadar zaten bir efsanevi gizemli çıkabilir. Yani öyle. Üf ya abi inanamıyorum son biletli etkinliğim. Ama ben güncelleme gelene kadar bir tane gelebilir belki ama.
Şu anda konuşacak konu bulamıyorum da yani şey güncellemeden bahsedeceğim ama şimdi böyle değil yani videodan sonra bahsedeceğim. Aşırı sinirlerim bozuldu ya. Hayır, ben biletli etkinlikleri çok seviyordum ya. Böyle geldiğinde çok mutlu oluyordum. Böyle ne güzel şey kutu kasacağız diye arkadaşlar yani. Ne yapalım? Üzülen, üzülen var mıdır ya? Bence üzülen çok yoktur. Üzülen nadir kişilerden biriyim herhalde. Herkes gereksiz de oh diye sevinmiş olabilir. Bilemem. Arkadaşlar bu maçımı şey kesmiyorum. Yani öyle şey durdurmuyorum videoyu. Çünkü bu son şey yani. Onu da kesmeyeyim ya. İzlersiniz artık arkadaşlar. Son oyunum ya. Şunu bari izleyin sonuna kadar. Bu arada abi aboneler ya gittikçe düşüyor. Bir baktım yirmi aboneydik. Bir baktım on yedi. Arkadaşlar şey durdurmak zorunda kaldım. Kapı çaldı da az önce. Çok üzülüyorum ya of. Şu anda bayağı boş yapıyorum biliyorum ama güncellemeyi şu maçtan sonra bahsetmek istiyorum. Zaten üzüntüden diyecek bir şey bulamıyorum ki. Arkadaşlar hile yapmayın. Videoyu burada durdurup yorum yapın. Sizce o açtığım kutulardan bana aksesuar, yıldız gücü ve herhangi bir karakter, herhangi yani bir şey gelirse. Yani şimdi herhangi bir şey dedim abi altın geldi ben bildim falan da şey yapmayın öyle şeyler. Hangisi? Bir şey gelir mi sizce? Şimdi durdurup videoyu yoruma yazın. Tamam. Yazdınız diye <laughs> varsayıyorum. Devam ediyorum ki yazmadınız. Onun da farkındayım. iki üç kişi falan yazar. Yorumlar çok az geliyor zaten. Arkadaşlar şey e, kapı çalmıştı da biri de gelmişti. Annem geldi de o yüzden. Yani o annesi videoyu basan veletler gibi bir duruma düşmedim yani. Kapı çaldı. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın ya. Gerçekten çok özür dilerim. Arkada konuşuyorlardı. Ah, mecburen habire durduruyorum. Arkadaşlar hayatımda oynadığım son biletli etkinliğim bitti. Elveda biletli etkinlikler. Arkadaşlar elveda. Arkadaşlar hayatımda galiba ilk defa videoda e, oyun sesi açtım.
Neyse şuradan bir doksan sekiz tane de kasıp da geleyim arkadaşlar ki on beş tane olsun. Hemen kasıp geliyorum. Ve arkadaşlar beklenen an geldi. Yarım saattir uğraştım. Kutu açılımı gele- gelecek şimdi. Ama ondan önce arkadaşlar şu güncellemeden bahsedeceğim şimdi. Yer, biliyorsunuz yarın saat onda diye biliyorum. Yani Rosetman'in videosunu izlerken adam onda demişti. Brawl Talk. Şimdi göstersin. Ne oluyor? Ha. Şu gölge arkadaşlar. Karakterimiz zaten burada anladığınız üzere uzun menzilli bir karakter yani. Fırlatıyor. Brawl Pass geliyor bunun yanında bildiklerimizden. Pembe model geliyor. Bir de kromatik e, bir tane yeni rank geliyor. Bu karakter zaten efsanevi olarak gelecekmiş. Sonrasında değişecek değişecek, en son bir yerde durur herhalde. Bildiğiniz üzere zaten biletler bitti artık. Ee, şimdi ben bir Türkçe'ye güvenerekten başlıyorum. Türkçe'ye güveniyorum ya. Türkçe dil seçeneği yani ne yapacağım şimdi, Fransızca yazsam Fransızlara özel bir ilgisi mi var oyunun yani, öyle bir mantık olacak. Açıyorum, yavaş yavaş açacağım. O ulan şimdi mi aklına geliyor iki yüz tane vermek ya? Bu arada ben en sonunda şey Spike'ı maxlayacağım arkadaşlar. Bir şey verecek bence, kesin verir yani. Ama daha bugün daha bugün yeni aksesuar verdi. Bu arada bu, arkadaşlar bugün bir şey verirse videoda, hayatımda ilk defa videoda, ooo sekiz tane videodayken bir şey gelmiş olacak. Ne? Ne? Oha! Sprout geldi lan! Lan! Sprout geldi! Oha! Lan! Arkadaşlar!
Sprout geldi. Bu arada biraz delireyim ki beni şey çıldıran veletlere koysun. Ne? Sprout geldi lan. Oha. Aga. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Abi Sprout geldi. Ne? Ne? Nita ayı pençesi geldi. Ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Sprout geldi. Nita'nın aksesuarı geldi. Tick'in aksesuarı geldi. Ne oluyor lan? Bir git. Aa, ne oluyor? Abi. Ne oluyor? Arkadaşlar, ben mutluluktan duramayacağım. Videoyu burada sonlandırıyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.